Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir tane ufak bir yavru geldi kuşlarımla. Onu çekmek istedim sizlere. Kaçak bir yavru. Bakalım gelip inecek mi? Göreceğiz. Ufacık gel. Daha tüyü, gagası düzelmemiş. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Şurada sıfır bir yavru. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş o da kuşlarla birlikte geliyor bakalım. Evet, bu yavru ufak yavru, sıfır bir yavrudur arkadaşlar. Çok da ufak ya maşallah. Kimin savaştır da. Gel, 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 gel. Ya kadar indi. Bakalım inecek mi? Gel, gel. Nasip, gel. Gel, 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 gel. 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 Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. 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 Benim kuşlarım gelmiyor ki. Gel. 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 Kırmızı onu aldı götürdü. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Aslan kırmızı erkeğim eşini dimdiğe düşürmüş. Peşine veriyor. O yavru da onun peşinden gitti. Gel. Gel. Çok ufak bir yavru ya. Geldi. Gel, gel. Allah belanızı vermesin abi. Yalandan neye kaçıyorsun? Gel. Gel. Bakın maşallah. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar, gelecek. Gel, gel, gel. Evet, gel, gel. Gel. Maşallah. Ufacık ya da bekle. Burundaki tüyler daha bitmiş. Gel. Gel, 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 gel. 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 Hadi, hadi yavrum. Gelin bakalım. Arkadaşlar bu. Yavru bu. Evet. İndi mi?
Girdi içeri mi? Bakalım arkadaşlar, içeri mi girdi? Heh. Evet. Şimdi. Evet. Direkt içeri girmiş. Yavru burada. Maşallah. Yavru burada arkadaşlar. Girdi içeriye. Bakın arkadaşlar, yavru daha çok küçük ya. Küçücük bir yavru. Şurada. Gagayı görüyorsunuz. Belki tam oluşmamış bile. Bakın arkadaşlar. Yavru bu. Hayırlı olsun ama kiminse de sıkıntı yok. Beni arayabilir. Şöyle atayım buraya. Kuşların içine girmesin. Neticede hastalık var. Ona yem suyunu vereyim. Bu videomuzu da böyle bitirelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye devam edin.